Kodumunun evlatları sırf İsrail'in keyfi olsun diye tüm Orta Doğu'yu istikrarsızlaştırıyorlar. Yıllardan beri Körfez Savaşı, Arap Baharı, Su- Suriye İç Savaşı, Irak İç Savaşı, Şii-Sünni Savaşı, bir İsrail'in gönlü olsun diye oluyor şunlar ya. Heh, İran zaten. Soğuk Savaş bittiği anda işte düşmanımız diye İran'a sarıldılar zaten. Dünyada yer kalmamış gibi Yahudi devletine gittin, Kudüs'te kurdun ya. Yahudi lobisi hacı başka bir şeye benzemez yani. Çok güçlüler. Çok güçlüler. Benim büyük saygım var Yahudilere yani. Ben genetik olarak da üstün olduklarını düşünüyorum hatta bu derece. Sadece kültürel ya da çevresel koşullarla açıklayamıyorum bu adamların üstünlüklerini ben. Biraz sanki torpilli donatılmışlar. Kızları güzel falan değil, hayır. Yani Yahudiler tipten kaybeder zaten. Bir, de, bir defoları o. Orta Doğu'dan güzel millet çıkmaz olmaz. İranlı kızların güzeli çok güzel olur. Onun dışında Orta Doğu'dan güzel millet çıkmaz. Moruk, sen şimdi Instagram'da bir tane Yahudi asker kız videosu seyrettin ha. Zannediyorsun ki tüm İsrail öyle dolaşıyor değil mi? Polonya kökenli Yahudi kızlar güzel ama moruk, şu tabiri kullandın ya, Polonya kökenli Yahudi kız. Aklıma direkt koca bir burun geldi. Kafamdaki imge o. Moruk, size yeryüzünün en güzel milletini söylüyorum. Erzurumlular. İçlerinin güzelliği dışlarına yansımıştır. Yeni çıkmış sıcak Ramazan pidesiyle kuyrukta adam dağlamışlıkları vardır. O yeni çıkmış pideyi adamın yüzüne cos diye bastın mıydı? Vallahi Cengo gibi izi kalır böyle yüzde. Böyle şeylerde ne derler? Olta atınca genellikle bir evet ya bence de diyen olur. Erzurumlular güzeldir deyince bir kişi bile evet falan demedi yani. Herkes itiraz etti. <laughs> Tebrik ediyoruz. Bu bir testi ve geçtiniz. Evet. Baba Erenli'ye bir adım daha yaklaştınız. Tek taş Şakiler. Bravo. Bravo. Devrim nereli lan? Ulan Erzurumluysa var ya. Erzurum'da devrim diye isim koyanı sikerler yani. <laughs> Sen niye çocuğuna devrim diye isim koyuyorsun? Sen amına koyar mı? Devrim Özkan nereli? Muğla. Amına koyayım. Herhalde Muğla. Herhalde Muğla. Anadolu'dan çıkar mı bu? Tabii ki de Muğla. Ama bu benim inancım. Ben bu adamların üstün olduklarını düşünüyorum. Bu kadar az nüfusla dünyada hep bir böyle bir yerinde rahat durmamış. Bir yenilik, bir atılım yapmış bu adamlar. Yani kaç tane Müslüman Nobel ödülü sahibi var, kaç tane Yahudi. Ve bir de nüfuslarını oranla bunlar. Ki Yahudinin de dincisi çok pistir ve çok yaygındır İsrail'de. Batı'dakiler ve Amerika'dakiler sekülerdir genellikle. Ama İsrail'de dindar Yahudi oranı gayet yüksek. Neyse moruk, Türkiye'yi yedik bitirdik de İsrail'e geldik. Aman Yahudi denince aklıma ticaret geliyor. E mantıklı. Evet. Adamları her işi yapmaktan men etmişler. Bir tek para işleri kalmış ellerine. İyi. Biz de burada sizin amınıza koyarız demişler. <laughs> İsrail ve Türkiye ilişkileri iyi bu arada. İsrail ve Türkiye ilişkileri Davos olayından sonra bile iyiydi. Mavi Marmara olayından sonra bile iyiydi. Onlar gerginliktir ama ilişkiler hiçbir zaman kopma noktasına falan gelmedi. Benim Galatasaray Üniversitesi'nde bitirme tezim Türkiye-İsrail ekonomik ilişkileridir. Blogumda duruyor ama Fransızca. Öyle gündemde en uf böyle birbirimize küfür kafir salladığımız dönemde bile ticaret hiç etkilenmiyor. Hatta artıyor. Hiç etkilenmiyor ticaret. İşte alçak koltuk krizi oluyor, Mavi Marmara oluyor, Davos oluyor. Bunlar olurken ticaret hep artışta. İki tarafta farkında çünkü durumun. Netanyahu bir laf söyleyince Türkler hakkında ya da Müslümanlar hakkında, tamam Netanyahu oy toplamaya çalışıyor İsrail'de seçim için diyoruz. Aynısını onlar da diyor. Tayyip Yahudilere ya da İsrail'e salladı mı? Jerusalem Post diyor ki e tamam Tayyip seçim için propaganda yapıyor. Böyle algılıyorlar ya. <laughs> Bu ama reel ilişkiler sapasağlam devam ediyor.